Smee, smikids, smiling kids.
An nan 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 nan. Araba geliyor düt düt düt, kamyon geçiyor gür gür gür. Otobüs durdu pıs pıs pıs. Hepsi gidiyor vın vın vın. Araba geliyor düt düt düt, kamyon geçiyor gür gür gür. Otobüs durdu pıs pıs pıs. Hepsi gidiyor vın vın vın. Kırmızı araba düt düt düt, yeşil kamyon gür gür gür. Sarı otobüs, hepsi gider vın vın vın. Kırmızı araba düt düt düt, yeşil kamyon gür gür gür. Sarı otobüs, hepsi gider vın vın vın. Kırmızı dur, yeşil geç, sarı yanınca dikkat et. Elimi tut, sağa sola bak, geçelim yoldan çok rahat. Kırmızı dur, yeşil geç, sarı yanınca dikkat et. Elimi tut, sağa sola bak, geçelim yoldan çok rahat.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.